Evet arkadaşlar, bu örneğimizde ise mekanik enerjinin dönüşümü, yani enerji korunumu kanunu yine termodinamiğin birinci kanunuyla ilgili bir örnek, mekanik enerjiyi içeren. Belirli bir elektrik motoru ile çevresi arasındaki ısı transferi oranının zamanla değişimini veren ifade şu şekildedir arkadaşlar. Bakın, Q eşittir eksi 0.2 çarpı 1 eksi E üzeri eksi 0.05 T. T de ne? Zamanın ifadesi. T saniye olup Q üssü nokta da kilowatt cinsindendir arkadaşlar. Motor mili sabit bir omega 100 radyan bölü saniye hızında dönmekte ve harici bir yüke sabit bir tau eşittir 1.8 Nm tork uygulanmaktadır. Motor 2 kW'a eşit ve sabit bir elektrik gücü girişi çekmekte olup motor için Q nokta ve V nokta her biri kilowatt cinsinden ve delta E enerjisindeki değişimi kilojül cinsinden T eşittir 20 saniye ve T eşittir 120 saniyede hesaplayınız diyor. Burada motor sabit elektrik gücü girişi, şaft hızı ve uygulanan tork ile çalışmakta arkadaşlar. Motor ve çevresi arasındaki ve zamanla değişen ısı transferi oranı verilmiş şu ifade. Sistem ne burada arkadaşlar? Kapalı bir sistem bakın. Sonuçta şuralar girişler. Bizim asıl sistemimiz bakın. Şu şekilde bir sistem belirliyoruz. Kapalı bir sistem olarak sistem sınırlarımızı da hayali olarak bu şekilde belirlemiş oluyoruz. Şimdi zamana bağlı ifade olduğu için bizim arkadaşlar enerji formülümüz şu şekilde yazılabiliyor. Yani daha doğrusu böyle yazılması gerekli. Çünkü buradaki şu ısı transferinin zamana bağlı ifadesi, yani şu da arkadaşlar yapılan iş miktarı. Burada V dediğimiz şu sistemden gelen net gücü temsil ediyor. Yani burada iş dediğimiz bu işi yapan ne? Şuradaki gelen şaft ve elektriksel olarak gelen, bakın şuradan bir döndürme hareketiyle gelen bir gücümüz var. Bir de şuradan elektriksel bir gücümüz var. Yani şu V ifadesi V şaft ya da mil diyelim ya da şaft diyelim, fark etmez. Artı V elektriksel ifadeyi göstermiş oluyor. Burada V elektriksel ifadesi nereden belirlenmiş oluyor? Bakalım. Soruda vermiş değil mi? Eksi 0.2 pardon eksi 2.0 kilowatt. Yani ne yapıyor bu? Sistem üzerine iş yapmış oluyor değil mi? Sistem iş yaparsa artıydı. Sistem üzerine iş yapılırsa eksiydi arkadaşlar. Neden? Çünkü enerji sistemi elektrik ile taşınmış oluyor. Şaft ifadesinde yani şu V Şaft işini de arkadaşlar tau çarpı omega dediğimiz mekaniksel dönme momenti çarpı açısal hızdan elde etmiş oluyoruz. Neydi? 18 Newton metre çarpı 100 radyan bölü saniye. Bu da arkadaşlar watt'a eşit olacak. 1800 watt. O da eşittir 1.8 kilowatt olacak. Daha sonra şimdi şu noktada enerji buradan, iş buradan alınıyor. Şafta ne yapılıyor? İş yapmış oluyor. Yani sistem dışarıya iş yapıyor. O yüzden ne olmuş oldu? Bakın şaft işi artı olarak hesaplamış olduk. Şimdi burada toplamını hesaplayacak olursak V eşittir eksi 2.0 kilowatt artı 1.8 kilowatt eşittir eksi 0.2 kilowatt. Yani toplamda ne olmuş oluyor arkadaşlar? Sistem üzerine 0.2 kilowattlık bir iş yapılmış oluyor. Yani buradaki eksi işareti elektrik gücü girişinin şaft boyunca aktarılan güçten daha büyük olduğunu ne yapmış oluyor? Göstermiş oluyor. V nokta için yukarıdaki sonuç ve Q nokta için verilen ifadeyle enerji dengesi yazılırsa arkadaşlar şu şekilde bakın. dE bölü dt değil mi? Eşittir. Şuradaki ifadeyi yazdığımızda, yani şu ifadeyi yazdığımızda eksi 0.2 1 eksi değil mi? E üzeri eksi 0.05 T eksi eksi 0.2 eşittir. Ne olacak? Buradan dE bölü dt eşittir arkadaşlar 0.2 E üzeri eksi 0.05 T ifadesine dönüşmüş olacak. Yani şuradaki Q eksi V ifadesini uyguladığımızda Q zaten şu yukarıda verilen denklem, V'yi de şuradan bulmuş olduk. Eksi bulduk. Bir de burada eksi var. Değil mi? Eksi eksi zaten şu şekilde olmuş oldu. Buradan sonra integralini aldığımızda arkadaşlar bu iki ifadenin burada ne olmuş olacak? Delta E dediğimiz sıfırdan T'ye arkadaşlar 0.2 E üzeri eksi 0.05 T dt olmuş olacak. Bu ifadenin integralini aldığımızda arkadaşlar E üzerinin integralini bakın 0.2 bölü eksi 0.05 E üzeri eksi pardon şöyle E üzeri eksi 0.05 T E üzeri x'in integrali E üzeri x ya oradan gelmiş oluyor arkadaşlar. Bakın sadece paydaya gelmiş oluyor. Sıfırdan t'ye dersek buradan 4 arkadaşlar 1 eksi e üzeri eksi 0.05 t şekline dönüşmüş olacak. Buradan t eşittir 20 için dersek, t eşittir 20'yi koyarsak arkadaşlar delta E eşittir 2.528 kilojül ise şu ifadede ne olmuş olacak? Kilojül bölü saniye ifadesine gelmesi gerekiyor. 20 saniyede 0.1264 kilowatt olmuş olacak arkadaşlar. Burada T eşittir 120 içinde, bakın T eşittir 120 saniye içinde aynı şekilde şu ifadede T yerine 120'yi koyup arkadaşlar delta E eşittir. Buradan 6 katı kaç yapar? 15 16.114 16.14 kilojül gibi bir ifadeye tekabül eder. Buradan delta E'yi bulduğumuzda da yine bunun 120 saniyeye bölünmüş halini hesaplamış olacağız arkadaşlar. Burada mekanik enerjinin elektrik enerjisini mekanik enerjiye dönüştüren motorun üzerinde yapılan iş miktarını ve ısı transferi verilen zamana bağlı ısı transferi verilen denklemi kullanarak bulmuş olduk.